Sayın Meclis, ben de hepinizin yeni yılını içtenlikle kutluyorum. Herkese sağlıklı, mutlu bir yıl diliyorum. Ayrıca geçmiş Kandil gününüzü de tekrardan tebrik ediyorum. Yeni yılda mutluluk içinde bir yaşam sürmemizi diliyorum. Bir sohbet esnasında genel sekreterlikle ilgili bir konu geçtiği için bu açıklamayı yapmak zorunda kaldım. Maddede genel sekreterliğin sunumu. Şimdi bu sohbette bana söylenen konu, siz genel sekreterin odasına geçtiniz. Şimdi ben bir siyasi parti grup başkan vekili meclis üyesi iken o siyasi partiden ayrıldığımı hepiniz biliyorsunuz. Ve bu dönemde ben ayakta yazı yazamam. Dosyaları da tek ayak üstünde inceleyemem. Ben sonuçta bir meclis üyesiyim. Benim kesinlikle bir odam olması gerekir. Onun talebinde bulundum. Şimdi benim o odaya geçmeden önce orada genel sekreterlikle ilgili falan hiçbir şey yoktu. Köylere Hizmet Götürme Birliği'nin iki tane geçici 9 aylık bayanı çalışıyordu. Ve çok ilginçtir, Köylere Hizmet Götürme Birliği Sinop bünyesindeki ödemeler, muhasebe o bayanlar tarafından tutuluyordu. Halbuki Sinop Köylere Hizmet Götürme Birliği Hasan Altuntaş adında birisini muhasebeci olarak tutmuştu. Yani konu o kadar çok ilginç ki. Yani muhasebeyle ilgilenen vatandaş iki tane bayan almış, Sinop İl Meclisi'ne bunları oturtturmuş. O da böyle bir odaydı. Genel sekreterle falan hiç alakası yoktu. Ayrıca Sinop Meclisi'nde genel sekreterin odasına ne ihtiyaç var? Onu bir türlü anlayamadım. Genel sekreter ayda bir kere geliyor, sunumunu yapıyor. Bitti. Başka ben genel sekreteri burada davet edilmediği müddetçe görmüyorum. Bu konuyu aydınlatmak istedim. Çünkü böyle bir konuşma oldu, ortaya çıktı. Şimdi bu konu net anlaşıldıysa efendim diğer meclis üyeleri de oda istiyor. Tabii diğer meclis üyelerinin oda istemesi en doğal haklarıdır. Ben size diğer meclis üyelerine oda verivereyim bir dakikada. 1, 2, 3. Simetriyi 6. Orta koridor. Veysel Bey'in oturduğu, Ahmet Bey'in oturduğu yer koridor.
6 odayı çıkardım bir dakikada. Yan taraf 7, onun yanı 8, onun yanındaki Bayati Bey'in oturduğu oda 9. Bak bir dakikada 9 oda çıkardım. O Bayati Bey'in odasını 2'ye bölerseniz 10. He. Nereye gelmek istiyorsun? Meclisi mi kapatacaksın? Sabote mi ediyorsun meclisi? Yoksa niye sabote edeyim? <laughs> Akıl veriyorum, fikir veriyorum, yön veriyorum. Meclis üyesi böyle çalışır. Onu anlatmaya çalışıyorum. Peki salon nerede olacak? Salon nerede olacak biliyor musunuz sayın meclis üyeleri? Yazın mehtap ve yıldızların altında, kışın yağmur ve karın altında. Hadi bu güzel bir bilmece. Bunu bulun. Hepsinin aklını verirsem olmaz. Hepsinin aklı olmaz. He. Şimdi Sayın Vali oraya Bayati Bey'e odayı verdi. Şimdi ben yetkili makam olsam şunu söylerim. Ben dedikoduyu medikoduyu istemem. Ben açık konuşurum. Sayın Vali, Sinop İl Meclisi ayakta. 6360 sayılı kanunla lağvedilen, kapatılan 30 il meclisinin yerine yatırımları izleme bürosu ofisi kuruluyor. Sinop İl Meclisi ayaktayken bu il meclisinin göbeğine yatırımları izleme adında bir verilebilir mi? Sayın Valim, ben sizi kırmam. Kırmak da istemem. Ama biz rencide oluruz meclis olarak. Bizim meclisimiz çözüm ne, öneri ne? Bizim çok değerli meclis, çok değerli şube müdürümüz var Mehmet Bey. Mehmet Bey zaten bütün yatırımların parası geliyor. Onun yan tarafında bir yerde bir küçük bir oda verip onu orada oturturum. Öneriyi de böyle yaparım. Meclis üyelerinin yerlerini Ahmet'e Mehmet'e vermem. Vermem. Ben yetkili olsam vermem arkadaşlar. Vali Bey'le de kavga etmem ama. Kesinlikle kavga etmem. Derim ki olmaz böyle bir şey. Bak bizi kırmayın sayın valim derim. Sonuç. Üst katta da iki odayı da ikiye bölün. 4 tane de oradan çıktı. Kaç oda çıkardım size ben toplam şimdi? 15'e geldik. Yani istenirse çözüm var. Abdullah Batur kimseye batmasın. Abdullah Batur'un amacı diken olmak değil. Abdullah Batur işini bilerek yapar. Hatası olduğu yerde de çıkar. Mertçe ben bu konuda hatalıyım der. Şimdi genel sekreterin odasıyla falan benim bir işim olmadı. Genel sekreteri de o odadan çıkartmak için bir çalışmada bulunmadım. Ne yaptın? Ben şimdi bağımsız meclis üyesi olduğum için sayın meclis üyeleri hiçbir grubun arkasında oturmam. Ne yaptım? Geldim buraya şak diye oturdum. Niye? Burası il meclisi.
Burası il meclisi. Genel sekreter arka. Geçecek tabii, ne yapayım? Benim arkamda binlerce oy var. Genel sekreterin arkasında ne var? Atama var. Şimdi genel sekreterin şahsıyla ilgili konuşmuyorum. Yani bu yapılan sohbetlere cevap veriyorum. Evet, ben burada oturacağım. Memur arkada oturacak. Memurun görevi arkada oturmak. Burası il meclisi. İtirazı olan varsa, bu konularla ilgili sorusu olan varsa burada beklerim. Yoksa konuya açıklık getirdiğimi tahmin ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Soru varsa bekliyorum. Soru yok.
Soru olmadığına göre teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.